Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün balon challenge yapacağız. üç aşamalı bir challenge bu arkadaşlar. Bu arada challenge kelimesini T D K'nın da izniyle evet Türkçeleştirdik.
Biz artık Türkçeleştirdik ya. Evet.
Challenge yapıyoruz yani. Challenge'lamak, challenge'laşmak.
Challenge. <laughs>
Böyle kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, balon challenge yapacağız. üç aşamalı bir challenge. üç farklı yarışmamız olacak. Bu üç turun sonunda, üç turu da yani kim daha fazla kazanırsa ceza olarak bin bazılt, yani kaybeden iki tane bin bazılt yiyecek arkadaşlar.
Şans şekeri de biz buna diyoruz.
Evet, şans şekeri de diyoruz.
Şunu bırakalım artık.
Arkadaşlar şunu hemen bir şöyle kenara bırakalım. Yarışmamız şöyle. Birinci turda şöyle önce Melih, sonra ben bu balonu nasıl sokacağız bilmiyorum ama böyle karnımıza sokacağız. Ondan sonra yumruk atarak bu balonları patlatmaya çalışacağız.
Balonu. Evet.
Balonu patlatmaya çalışacağız. beş kere hakkımız var. Bu beş kere içinde patlatmamız lazım. Kim daha önce, kim daha az vuruşta patlatırsa bu turun galibi o olacak.
Ya bir kaza bela çıkacak, ben sana söyleyeyim ya ben.
Evet, hazırsak başlayalım.
Abi dikkat et, tamam mı? Gözünü seveyim.
Hadi sen, sen başla. Sen başla.
Ben başlayayım. O zaman çıkartayım.
Çıkar balonunu.
Hazır mısın? Ben hazır mıyım buna?
Ya inşallah midemi yumruklamazsın. Sadece balonu yumruklamanı. Şöyle gözlüğümü de çıkarayım da ben.
Abi çok sakat ya. Cem, şimdi özür dilerim. <laughs> Şimdi özür dilerim. Gözünü kapa, şimdi özür dilerim.
İki.
Geldi mi?
Hayır. Üç vuruşta patlattı. Bakalım ben kaç vuruşta patlatacağım. Şimdi sıra bende. Ben iddialıyım. Siz kamera arkasında görmediniz. Bir vuruşta patlatacağımı iddia ediyorum. Yalnız Melih hareket ederse bu vuruş sayılmayacak, değil mi?
Abi gözünü seveyim bu bitsin ya.
<laughs>
Neyse bir vuruşu patlaması dert değil abi. Canın sağ olsun. Bir bazı sekiz tane yerim var.
Ama vurmadım sana. Bak vurmadım yani.
Yok ben de vurmadım. Değil mi?
<laughs> Vurmadım sen de.
Canın acımı.
Biraz korkuyor ama insan geriliyor.
Of. Bu etabı ben kaybettim ama abi hiç dert değil yani.
<laughs> Evet, hemen ikinci etaba geçelim o zaman.
Tamam geçelim hemen.
İkinci turumuza geldik arkadaşlar. İkinci turumuzdaki yarışmamız şöyle. İkimiz de balonlarımızı tişörtlerimizin içine sokacağız. Birbirimize doğru koşup havada şöyle göğüs atacağız. Yalnız bu yarışmada balonu patlatan değil, patlatmayan, balonu patlamayan kayb- kazanıyor.
Ba- balonu, balonu patlayan.
Yani bu balon patlarsa Melih kaybetmiş olacak. Bu balon patlarsa evet, balonu patlayan kaybediyor.
Balonu ilk patlayan kaybediyor diyelim.
Ben de şöyle sokayım. Evet, hazır mıyız?
Abi bu video sonunda kaza bela çıkacak, ben sana söyleyeyim.
Hazırsak üç, iki, bir. <laughs> Şöyle bunu patlatamayabiliriz biz.
Aa, benimki patladı ya. Tüh. Bu balonu <laughs> ben patlattım. İkinci turu kaybedeni ben oldum.
O kadar gaza geldi ki.
Evet. <laughs> Bir bir oldu arkadaşlar.
Evet.
Bakalım üçüncü turda her şey belli olacak.
Geldik son etaba. Son etapta oturuyoruz artık. Burada yapacağımız şey çok basit. İkimiz de balonlarımızı diz kapaklarımızın arasına şu şekilde yerleştireceğiz. Böyle böyle fark etmez nasıl istersen. Kim balonu erken patlatırsa o bu etapta kazanıyor ve diğer kişi artık iki tane şans şekeri yiyor.
Evet bakalım. Yani taktik, teknik geliştirme şansımız var değil mi?
Serbest aynen. Nasıl istersen.
Yani ben şö- şöyle mesela yapmak istiyorum. Ben dikine koyacağım.
Nasıl istersen yapabilirsin. Olur. İstiyorsan nereden başlayalım?
Yani dizimizden, evet.
Koyduktan sonra. Ama sıkmadan baş, sıkmadan başlayalım.
Tamam şöyle.
Yani rahat dur.
Şöyle.
Tamam. bir iki üç deyince başlayalım.
Tamam.
Tamam mı? bir iki üç.
Balonun şekli değişti yalnız.
Yok abi.
Bayağı balonun şekli değişiyor her seferinde. Ama bak ben kilit yaptım. Olay buradaymış yani.
Kilidi ben düşündüm de kurallara aykırı diye yapmak istemedim. Ama neyse. Hadi.
Niye öyle bir kural saymadık şimdi yani. Saydık mı?
Neyse.
Ellerimizi kullanmadık.
Tamam.
Mevzumuz oydu.
Neyse ben e, kilit yaparak ben de şöyle yapardım ama yapmadım. Neyse. Evet, bu yarışmayı ben kaybettim Cem. Seni tebrik ediyorum.
Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim.
İki tane yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir döndüreyim çarkımızı. Çim mi yoksa e, limon mu diyor. Küçük limon.
Çim.
Çim. Çim herhalde yani. Çimdir ne olabilir?
İkisini bir arada yeme ya. Çok karışınca tatsız oluyor iyice.
Öyle, öyle yiyeceğim, öyle yiyeceğim. Diğeri de küflü peynir mi yoksa mısır, karamelli mısır mı? O da o da şu olsa gerek.
Hmm, güzelmiş. Aa, ikisi birden kötü olur ya.
Daha daha şey yapmadım. Isırmadım daha. Isırayım mı?
Bence bir seferde yut. Hiç <laughs> gereksiz yere. Hangisi kötü hangisi iyi ya onu anlayamayacaksın ki.
Ben anladım.
İkisi de mi kötü?
İkisi beraber kötü oluyor.
Bir yarışmanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Melih'ciğim hemen bu yarışmamıza oha metre verelim. Orta oha dedi, siz duymadınız ama ben duydum. Orta oha verdik. Bu arada arkadaşlar tam şuradaki linki tıklarsanız pratik mangal yapımına ulaşabilirsiniz. Enteresan bir mangal yaptık teneke kutulardan. Bakın beğeneceksiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Çok küçük ama iğrenç.